Tamam, kayganmış orası. Başla dediğinde başlayacağız.
Gerçekten Doğu turu için bence güzel bir rota. Bingöl'ün de güzelliği eşsiz yani. Karadeniz'i aratmıyor. Şu an tam mevsimi. Hafta sonunu ya da işte bir plan yapmak isteyip gelmek isteyenler için çok güzel bir rota.
Hoşumuza gitti. Zaten derinliği de bayağı 50 metreden fazla olabiliyormuş. Yani hareket etmesi ilginç, ilginç gerçekten.
Televizyonda ya da sosyal medyada ya telefonda gördüğümüzden çok daha farklı bir imajı ve görseli var. Herkesin buraya gelip görmesini isterim.
Trabzonluyum ama İstanbul Pendik'ten geliyorum. Gerçekten çok beğeniyorum.